A Milli Erkek Basketbol Takımı Başantrenör Orhun Ene, Olimpiyat oyunlarına katılma hakkını elde etmeyi hedeflediklerini söyledi. F I B A Erkekler Olimpiyat Elemeleri hazırlıklarını sürdüren A Milli Erkek Basketbol Takımı'nda Başantrenör Orhun Ene değerlendirmelerde bulundu. yirmi dokuz Haziran dört Temmuz tarihleri arasında F I B A Erkekler Olimpiyat Elemelerinde mücadele edecek millilerde Ene, Mayıs ayının son haftasından itibaren bir hazırlıklara başladıklarını belirterek, İstanbul Sinan Erdem Spor Salonu'nda yarın Venezuela ve on dokuz Haziran Cumartesi günü de Rusya ile oynayacakları hazırlık maçlarını değerlendiren Orhun Ene, kulüp takımlarında oynayan oyuncuların milli takımdan uzak kaldıkları süreci de düşünüp milli takıma adaptasyonlarını sağlamak istiyoruz. Geçen seneki pencere maçlarından itibaren hem teknik hem de birlikte oynama alışkanlığıyla beraber bir düzenimiz oluşmuştu. Burada oynayacağımız bu iki maçta bu düzenimizi daha da geliştirmek istiyoruz. Artık milli takımlarda uzun süreli kamplar yapmak mümkün gözükmüyor. Çünkü oyuncuların sezon içi Avrupa ve yerel lig maçlarının yaptığı zorlu takvim, milli takımların hazırlanmasını da olumsuz yönde etkiliyor. Olimpiyat elemeleri öncesi ilk hazırlık müsabakalarımız olan Venezuela ve Rusya ile oynayacağımız karşılaşmalarda Cedi ve Ömer Faruk'u da bu kadroya ekleyerek takım kimyamızı derinleştireceğiz, şeklinde konuştu.